Şaka.
Berlin sert, abiler mert. İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fert. Şimdi
Herkese salam.
Otuz üç yaşım var.
Evet, bu şakayı yapmasam maalesef videoya giremezdim ve bugünkü videomuza başlandı. Gördüğünüz gibi server gezme serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yeni güncellemeyle oyuna çok fazla server geldi. Yaklaşık on on beş tane server geldi ve bu serverlerin arasında Azerbaycan serverı da var. Çok uzun süredir beklediğimiz bir server ve geldiğini şu anda çok mutluyum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Azerbaycan serverında yedi yüz kırk sekiz kişi var. Yeni kurulan bir server'e inanılmaz güzel bir aktiflik. Gördüğünüz gibi hesabımızda kırk beş milyon oyun parası var. Bugün bu kırk beş milyon oyun parasıyla Azerbaycanlı kardeşlerimizden araba almaya çalışacağız. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu video üstten tam iki bin like bekliyorum. Eğer iki bin like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir tane araba yapmıştım. Daha önceki videolarımızda bildiğiniz gibi Lada yirmi bir sıfır yedi modifiye yarışması yapmıştık. Orada yapmıştım bu arabayı. Bu arabayla Azerbaycan serverını birbirine katmayı düşünüyorum abi. Gördüğünüz gibi yedi yüz yetmiş iki kişi aktif, çok güzel. Bakacağız. Kimin serverı daha büyük bakacağız.
Benim amcam Vezirköprü M H P İlçe Başkanı Turan Kaya.
Evet abi, server'a giriş yapmış bulunmaktayız. Şöyle gördüğünüz gibi odamız neredeyse full, on iki kişi var ama şu an güzel bence. Bu arada gördüğünüz gibi ismim Beygir Adem. Neden Beygir Adem diye sormayın, öyle aklıma geldi. Şimdi abi chat'e bir selam verelim. Salam kardeşler.
Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsınız?
Şu an bu arada beni tanıyamazlar çünkü hesabım farklı, gördüğünüz gibi farklı bir hesapla girdim. Çünkü normal hesabımla girdiğim zaman çok kişi tanıyordu beni. Buradan bütün Azerbaycanlı izleyicilerime kucak dolusu selamlar. Harbi lan, her zaman Azerbaycanlar bize selam veriyordu. İlk kez biz onlara selam göndereceğiz ve çok garip olacak ha. Şimdi abi ilk önce pazar...
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Ne oluyor lan? Alo.
Alo.
Yok, çıkmayacağım dışarı, video çekiyorum.
Nerede?
Lan kapat. Kapat. Evet arkadaşlar kusura bakmayın, önemli bir toplantıdaydım. Abi ben bugün iki üç tane güzel araba almak istiyorum ya. Çünkü harbiden az... O, o ne lan? Aha bir lira. bir lira ne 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 bir lira? Smart. Abi yapma, smart ne yapacağım ben? Evet gördüğünüz gibi pazar bomboş. Şu an hiç kimse yok. İlk serverımız çöp. O, oğlum ne oluyor? Şaha kalkıyor arabalar. İlk serverımız çöp çıktı arkadaşlar. Şimdi fazla tutmadan ikinci serverımıza geçelim. Evet şimdi yeni bir server'a girdik abi. Gördüğünüz gibi odamız full. Bu ne lan?
Bu sembol benim dinimi değiştiremez. Ben Müslümanım.
Evet. Şimdi abi hemen hızlı bir şekilde pazara gitmek istiyorum. Ondan önce chat'e bir selam vereceğim. Merhaba ben.
Türkiye'nin en ünlü on kişisinden biriyim.
Evet abi selamımızı da verdiğimize göre şöyle güzel bir araba buldum bu arada. Bu araba nerede benim hesabıma geldi bilmiyorum ama hızlı bir şekilde pazara gitmek istiyorum abi. Bugün güzel arabalar alacağız. Kafaya taktım ben. Oo. Travego yapmış ve güzel de yapmış. Güzel abi. Şöyle abi yavaştan bismillah diyerek pazara gittim. iki üç tane sattık araba gördüm. Oo bir dakika bir dakika bir dakika, o ne? Şöyle bir Bugatti var abi. Pek bir bir şey yapmamış aslında. bir nokta altı milyon satıyor. Çöp abi. Şöyle bir tane. Oğlum ben niyeyse kendimi şu an yakışıklı güvenlik gibi hissediyorum. Abi Azerbaycan'ın şu an en güzel tarafı ne biliyor musun? Niye ben detone oldum lan? Bütün arabaların abi önü kalkık, inanılmaz güzel. Aa on beş milyon. Vallahi alırım. Vallahi alırım. Bu araba iki yüz yirmi beş T L. Güzel. İlk paralı arabamızı aldık abi. on beş milyona bedavaya aldık resmen. Bakalım abi başka arabalar var mı burada? Birkaç tane daha araba alabilirsem güzel olur. Aa beş lira. beş lira bed. Abi niye böyle? Bak şuraya bir tane paralı bir Toyota geldi. Bakalım satacak mı abi? Satarsa çok güzel olur. Bu arada satarsa direkt alırım. Bakayım başka araba var mı? Yok.
Evet arkadaşlar, küçük bir oyun çökmesinden sonra geri geldim. Şu arabayı beş liraya aldık. Bence gayet güzel abi. Normalde büyük ihtimalle bir... Bunun normal fiyatı vardır bir otuz kırk bin lira da ben beş liraya aldım abi. Gayet güzel ve burada en güzel arabalardan biri var. Şu arabayı cidden on beş milyona aldım ya. Baksana şu öndekilere. Abi adam buraya ışık mışık takmış, ne bileyim, arabanın kendisi zaten iki yüz yirmi beş T L. Yani şu an güzel kârdayız abi. Tekrardan bir odaya girmek istiyorum. Evet şimdi yeni bir odaya girdik abi. Gördüğünüz gibi odamız full, gayet güzel. Şimdi hemen ilk önce pazara gitmek istiyorum. Şimdi abi insanlarla biraz konuşmaya çalışacağım. Yani araba almayacağım çünkü bu iki yüz yirmi beş liralık araba benim gayet hoşuma gitti. Ay bak şurada güzel arabalar var. Hocam ayıp oluyor hocam, yapma.
Yapma Sinan abi, yapma.
Aha burada bir tane araba var abi, bakalım özelliklerine. Aa Unicorn. Oyunu yeni gelen arabalardan ve doksan beş H P. Üstünde aslında alınabilir abi, biliyor musun? doksan beş H P çünkü benim bildiğim nadir. Hatta alıyorum lan. Ulan doksan beş H P çünkü güzel arabadır büyük ihtimalle.
Aynen.
Evet abi üç buçuk milyona güzel de bir tane daha arabamızı aldık. Birkaç tane Oni öyle çıkmış lan. Lan in lan aşağı. Abi bir tane daha Unicorn geldi. Bir dakika. Satıldı ya. Neymiş bakayım özelliklerine. Ha normalmiş lan. O ne, ne bayrağı lan? yirmi üç milyon. Olmaz abi. on milyon. on milyon. Oğlum P U B G şeyi gibi oldum lan. on milyon sat alayım. Allah Allah. Aa bak buraya bir tane daha araba geldi. Honda Civic bir milyon. Çöp abi. Beygir mi? Ha bizim adımız Beygir lan, doğru. Aa on sekiz milyon lan, düşür lan. Evet şuradaki Unicorn'a beş milyon teklif ettim. Normalde on beş milyon ama bakalım satacak mı? altı milyon. Hadi bakayım. Batman'in şeyine döndü lan.
Two million dollars.
yedi milyon. Hadi bakayım. Bir de ben... Aa gitti lan. Aa M sekiz. Abi yok lan, bu ne lan böyle?
Oğlum bu ne lan amına?
Oğlum M sekiz sandım. M sekiz buradaymış ya. Aa i sekiz. Vallahi aldım. Vallahi seni aldım. Vallahi aldım. Aldım. Aldım.
Helikopter, helikopter.
Abi çok güzel. Bugün harbiden iki tane paralı araba yapıştırdık ve şu an çok mutluyum. Normalde arkadaşlar eski server gezme videolarında bildiğiniz gibi her zaman böyle krom arabalar, çizimli arabalara bakardım ama bundan sonra artık bu, bu tür arabalara bakmamaya başladım. Yani kısacası genel olarak paralı arabalar almaya çalışıyorum çünkü çizimli arabalar pek bulamıyorum buralarda. Küçük esnafa destek abi. sekiz yüz bine aldım bak bunu. Küçük esnafa destek. Hatta bunu da alayım lan. Pazarda arabaların hepsini ben alayım. Bak bu sekiz yüz binliği de aldım. Evet burada gördüğünüz gibi bir tane paralı Mercedes var abi. yirmi sekiz milyon yazmış. Benim şu an hesabımda maalesef beş nokta yedi milyon olduğu için alamayacağım ama indirim yaptırmaya çalışacağım abi. Kanka beş milyon sat.
Tabii efendim.
Milyon yazmışım. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar bayağı bir odayı gezdim ve çoğunlukla araba bulamadım aslında. Ya genelde şöyle insanlar araba satmayı pek sevmiyor. Şurada bir tane beş milyon Lada buldum. Bunu direkt alıp paramı sıfırlamak istiyorum. Ve evet gördüğünüz gibi şu an bunu aldım ve yaklaşık beş yüz bine yakın param kaldı. Yani neredeyse sıfırlandı. Şimdi arkadaşlar Azerbaycan server hakkında birkaç tane yorum yapmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Azerbaycan kardeşlerimiz aylardır yıllardır kendi serverlarının gelmesini bekliyorlardı. O bakımdan çok güzel oldu yani. Azerbaycanlı kardeşlerimiz de kendi serverı oldu artık. Kendi serverlarında oyun oynayabilecekler falan. Ama aslında bir yandan Tuhaf oldu. Çünkü şöyle, bildiğiniz gibi normalde sadece Türk server varken, yani Azerbaycan server yokken Türk server yedi bin sekiz bin kişiye kadar çıkabiliyordu. Yani global olarak dünya çapında en çok oynanan server Türk serverıydı arkadaşlar. Yani Rusya altı bin oynanırken Türkiye yedi bin beş yüz oynanıyordu. Ayda taklaya gelmiş. Ama şimdi büyük ihtimalle bunu bir daha yakalayamayacağız. Çünkü iki tane ayrı server oldu artık. Mesela buna şöyle örnek verebilirim. Şu anda Rusya altı bin kişi, Türkiye beş bin beş yüz kişi, Azerbaycan bin kişi. Yani aslında şöyle, Rusya altı bin kişi, Türkiye altı bin beş yüz kişi ama ikiye bölündüğü için tam olarak da ya neyse, anladınız siz işte ya. Ama her şeye rağmen çok güzel oldu. İyi ki geldi bu server. Şimdi server hakkında düşüncem şöyle arkadaşlar. Araba almak için girmem. Yani iyi server, hoş server, işte birkaç tane güzel araba aldım ama genel olarak arabalar satılmıyor. İnsanlar geliyor, kendi arabalarını gösteriyor. Mesela atıyorum sabahtan beri Lada yirmi bir sıfır yedi görmekten artık bıkkınlık geldi bana. Yaklaşık üç saattir bu server geziyorum ve üç saattir sadece Lada yirmi bir sıfır yedi gördüm. Başka bir araba görmedim. Ha bir de arada otobüsler görüyor. Gördüğünüz gibi mesela şu an bir tane otobüs gidiyor. İnsanlar genelde paralı arabaları getirmiyor buraya veya çizimli arabaları pek getirmeyi sevmiyorlar galiba. Mesela bugün aldığım arabaları şöyle size göstermek istiyorum baştan sona. Buna beş milyon verdim. Buna beş milyon vermemin nedeni paramı sıfırlamaktı. Bunu aldım sekiz yüz bine. Bunu niye aldım ben de bilmiyorum. Buna üç buçuk milyon verdim ve bunda kazıklandım abi. Ben bunu daha farklı bir araba sanıyordum ama yine de güzel yani. Hiçbir aslında kötü ya. Ulan bir şey de diyemedim ki, araba çöp ya. Onun dışında abi en güzel arabalardan biri B M W i sekiz aldım. Normalde paralı arabalar genelde çok satılmıyor serverlarda. Ama Azerbaycan serverında güzel bir tane B M W i sekiz aldım. Bunun için çok mutluyum. Onun dışında bir de gördüğünüz gibi oyunun en pahalı arabası olan Formula F bir aldım. Bu da çok güzel bir araba. Yani Azerbaycan serverı bugün beni mutlu etti ama genel anlamda araba satmalık bir server değil. Araba satıp almalıktan daha ziyade arabalarınızı sergileyebileceğiniz bir yer. Mesela güzel bir çizim yaptım. Bayağı uğraştın. iki üç saat uğraştın. Azerbaycan serverına girersin, insanlarla takılırsın mesela. O araba, onlar senin arabanı översen onların arabasını översin. Çünkü arkadaşlar şöyle bir olay oldu. Mesela ben şu arabayı yapmıştım bundan aylar önce. Daha demin server'a girer girmez insanlar şey demeye başladı. İşte güzel arabam var, işte arabanı satar mısın, çok güzel araba falan filan diye. Yani genel anlamda pek ticarete uygun bir server değil. Daha çok bir oynamalık. Hani girip, girip gezeceksin arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama ona rağmen yine de çok güzel. Yani çoğu serverdan daha güzel arabalar aldım buradan. Ya sadece bu F bir bile bu serverın ne kadar güzel olduğunu size anlatmış olabilir bence. Diyerekten bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte Azerbaycan serverını gezmeye çalıştık. Bence güzel bir serverdi abi. Bundan önce yaklaşık on on beş tane server gezdim ve aralarında harbiden en güzellerinden biri Azerbaycan diyebilirim. Ama abi şu ana kadar favorim net bir şekilde Almanya. Yani Almanya'ya girdiğin zaman araba almadan çıkmıyorsunuz abi. İnanılmaz güzel bir server. Ama yine de Azerbaycan benden geçer not aldı. Bir de şöyle düşünmek lazım arkadaşlar. Daha yeni bir server yani daha açılalı bir hafta falan oldu. Bir iki haftalık bir server için bence çok güzel. Yani gördüğünüz gibi dokuz yüz on iki kişi. Yani şöyle göstereyim. Mesela Almanya serverına bakalım. Yıllardır bak. En eski serverlardan biri Almanya. yedi yüz kişi abi bak. Almanya serverından daha fazla kişi var. Öyle düşünün yani. Büyük ihtimalle ilerleyen zamanlarda Azerbaycan serverının sistemi oturacak ve araba alıp satmaya daha uygun bir server haline gelecek. Evet, daha fazla uzatmak istemiyorum. Bugün videomuzdan bu kadar diyelim. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı istiyorsunuz. Bu videodan tam iki bin like bekliyorum. Eğer iki bin like gelirse bu videonun devamı gelecek. Çok fazla server geldi. Yaklaşık on on beş tane yeni server geldi. Hepsi incelenecek, merak etmeyin yani. Şu an çok heyecanlıyım. Mesela abi gördüğünüz gibi Brezilya server geldi. Daha önce Brezilya server yoktu. Sonra Arjantin server geldi abi. Yani inanılmaz büyük serverlar geldi. Bunların hepsini teker teker ilerleyen zamanlarda inceleyeceğiz. Tabii ki de sizin like'larınız ve kırk altı mı?
Oğlum bu ne lan amına?
Neyse abi olur öyle bakalım. İlerleyen videolarda bunları inceleriz. Bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Bay bay efendim.